Nicolas Maduro, bu ismi hepimiz manşetlerden, haberlerden duyuyoruz. Kimileri için bir devrimci, kimileri içinse bir diktatör. Peki bu etiketlerin arkasında kim var aslında? Gelin bu karmaşık siyasi figürün gerçekten şaşırtıcı hikayesine birlikte daha yakından bakalım.
Bir yanda otobüs şoförü, diğer yanda devlet başkanı. İnanılmaz bir tezat, değil mi? Peki nasıl olur da biri böyle bir yolculuk yapar? İşte Nicolas Maduro'nun hikayesi tam da bu sorunun cevabını aradığımız bir serüven. Hadi başlayalım. Yol haritamız da şöyle olacak. Önce beklenmedik yükselişine, sonra iktidara giden yola bakacağız. Ardından başkanlık koltuğunda neler yaşadığını, ülkeyi saran derin krizi ve son olarak da uluslararası çıkmazı adım adım inceleyeceğiz.
İlk bölümümüz beklenmedik yükseliş. Yani her şeyin başladığı yer, sendikacılıktan siyasete uzanan o ilk adımlar.
Maduro'nun siyasi temelleri aslında Caracas'ın otobüs hatlarında atılıyor. Kariyerine bir otobüs şoförü olarak başlıyor ama kısa sürede işçi hakları için mücadele eden, sivrilen bir sendika liderine dönüşüyor. İşte bu deneyim onun gelecekteki siyasi kimliğinin de temelini oluşturacaktı.
Ve şimdi Maduro'nun kariyerindeki belki de en önemli dönemece geliyoruz. Siyasi akıl hocası Hugo Chavez'le olan ilişkisine. İşte bu ortaklık onun iktidara giden yolunu sonuna kadar açacaktı.
Bakın, Maduro'nun yükselişi ne kadar hızlı ve istikrarlı. 2006'da Dışişleri Bakanı oluyor, 2012'de başkan yardımcılığına terfi ediyor ve aynı yılın sonunda bizzat Chavez tarafından halefi, yani veliahtı olarak ilan ediliyor. Adım adım planlı bir güç devri bu aslında. Chavez'in bu sözleri adeta bir vasiyet gibi, değil mi? Maduro'ya ne kadar güvendiğini, onu nasıl gördüğünü çok net bir şekilde ortaya koyuyor. İşte bu kamuoyu önündeki destek onun veliaht konumunu iyice sağlamlaştırdı.
Şimdi Chavez'in ölümünün ardından o kritik geçiş anına geliyoruz. Maduro, akıl hocasının devasa gölgesinden çıkıp tek başına lider olmak zorunda. Ama bu hiç de kolay olmayacak. Başkanlık koltuğuna oturur oturmaz kendini bir sorunlar yumağının içinde buldu. Birincisi, seçimi kıl payı kazanmıştı ve sonuçlar çok tartışmalıydı. İkincisi, Chavez sonrası dağılma tehlikesi yaşayan partisini bir arada tutmak zorundaydı. Ve son olarak tamamen petrole bağımlı, kırılgan bir ekonomiyi miras almıştı. Kısacası önünde aşması gereken devasa engeller vardı.
Ve ne yazık ki bu zorluklar Venezuela'yı tarihinin en derin krizlerinden birine sürükledi. Şimdi gelin bu ekonomik, sosyal ve siyasi çöküşün akıl almaz boyutlarına biraz daha yakından bakalım. %1 milyon. Rakamı telaffuz etmek bile güç. Bu, paranın kelimenin tam anlamıyla bir gecede pula dönmesi demek. İnsanların bir somun ekmek alabilmek için bir çanta dolusu banknot taşıdığı bir dönem. Ekonomik çöküşün boyutunu sanırım bundan daha iyi anlatan bir şey olamaz.
Ve krizin belki de en trajik sonucu, 7 milyondan fazla insan. Düşünsenize, bu neredeyse İsviçre'nin toplam nüfusuna denk bir rakam. Milyonlarca insan evini, ailesini, hayatını geride bırakıp ülkeyi terk etmek zorunda kaldı. Bu modern Latin Amerika tarihinin en büyük göç krizlerinden biri.
Peki Venezuela nasıl oldu da bu noktaya geldi? Aslında bunun tek bir cevabı yok. Düşen petrol fiyatları, hükümetin ekonomi politikaları, çok ağır uluslararası yaptırımlar ve tabii ki siyasi istikrarsızlık ve yolsuzluk iddiaları. Bütün bunlar bir araya gelerek adeta mükemmel bir fırtına yarattı. Ülke içindeki bu yangın çok geçmeden sınırların ötesine de sıçradı ve küresel bir diplomatik krize dönüştü. Dünyanın dört bir yanındaki başkentlerde aynı soru sorulmaya başlandı. Venezuela'nın meşru lideri kim? İşte bu bölünmenin fitilini ateşleyen olay 2018'deki başkanlık seçimi oldu. Seçim sonuçları pek çok ülke tarafından tanınmayınca Venezuela'da bir anda çift başlı bir iktidar görüntüsü ortaya çıktı ve bu durum dünyayı resmen ikiye böldü.
Bu tablo o bölünmeyi çok net bir şekilde gösteriyor. Bir tarafta Maduro hükümetini tanıyan ülkeler var, diğer tarafta ise muhalefet liderini meşru kabul edenler. Bu diplomatik ayrışma Venezuela'yı küresel bir güç mücadelesinin tam ortasına yerleştirdi.
Peki uluslararası toplum bu duruma nasıl tepki verdi? Aslında üç temel yöntem denendi. Birincisi diplomatik baskı, ikincisi ekonomiyi hedef alan çok sert yaptırımlar, üçüncüsü de zaman zaman denenen arabuluculuk girişimleri. Ancak bugüne kadar hiçbiri bu karmaşık krize kalıcı bir çözüm getiremedi.
Yani özetle, hikayenin başında Caracas sokaklarında direksiyon sallayan o otobüs şoförü, bugün tüm dünyanın yakından izlediği, her türlü baskıya direnen, oldukça tartışmalı bir başkan figürüne dönüştü. Gerçekten de inanılmaz ve çalkantılarla dolu bir kariyer. Ekonomik çöküşü, sokakları dolduran milyonları, ağır yaptırımları hepsini bir şekilde atlattı ve iktidarda kalmayı başardı. Bu durum akıllara şu soruyu getiriyor. Peki bundan sonra ne olacak? Nicolas Maduro ve dolayısıyla Venezuela için gelecek ne getirecek? İşte bu cevabı henüz yazılmamış bir soru.